Çok teşekkürler. Ee, değerli arkadaşlarım, bugünkü size anlatacağımız cumartesi günü çekeceğimiz dediğimiz videolardan bir tanesi yedi numaralı altıncı emisyon üç imzalı yirmi lirayı çekeceğiz. Bu yirmi liramız, bu da üç imzalı olduğu için bu da B, bu da B serisi. İkisi de birinci tertiptir. Ama bu sekiz e, numaralı olduğu için bu sekiz numaralı altıncı emisyon üç imzalı Türkiye baskısıdır. Ee, değerli bir baskı olduğu için, üç imzalı olduğu için bu temizlikte beş yüz. Bu temizlikte olduğu için yüz elli ile iki yüz T L arası bandında değişmektedir arkadaşlar. Bu üç imzalı İngiltere baskı yedi numaralı seri numaralı paramızı incelememiz gerekirse seri numarası B sekiz ile başlar. B sekiz sıfır altı otuz doksan sekiz yüz altı bin üç sekiz bin altı yüz otuz altmış üç bin sıfır doksan numaralı seri numaramızla başlar. Burada e, bu paramız bin dokuz yüz altmış altı yılının bir parası olduğu için bin dokuz yüz altmış altı yılının paralarında bin dokuz yüz otuz numaralı e, bin dokuz yüz otuz başlangıç numaralı on bir Haziran bin dokuz yüz otuz tarihli on bir numaralı e, bin dokuz yüz otuz tarihi ve bin yedi yüz on beş numaralı kanuna göre çıkarılmıştır yazar. Burada Umum Müdür, Umum Müdürü, Umum Müdür Muavini, Emisyon ve Vezne Müdürü görülmektedir arkadaşlar. Burada da bir Atatürk portremiz görülmektedir. Bu aşağıda da seri numarası görülmektedir. Buraya paramızı devamını bakmak gerekirse paramız diğer altıncı normal e, Türkiye baskısıyla olan e, altıncı emisyona hemen hemen aynı baskıdır. Bu paramızda arkasında iki tane e, meşa şey e, nöbet tutan askerleri görmekteyiz. Burada da bir Anıtkabirimizi görmekteyiz. Anıtkabirimizi. Anıtkabirimizi gördükten sonra bu paramız Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nda ibaresini görmekteyiz arkadaşlar. Burada yirmi. Burada Türk lirasını görmekteyiz. Onun için arkadaşlar bu paramız İngiltere baskı bir paramızdır. yedi numaralı üç imzalı olanlar İngiltere, sekiz numaralı olanlar Türkiye baskı paralardır. Şimdi burada bilmemiz gerekenler bin dokuz yüz altmış altı tarihli ve bin dokuz yüz altmış yedi altmış sekiz döneminin paralarında bin dokuz yüz otuz tarihi yazar. on bir Haziran bin dokuz yüz otuz tarihi yazar. Bunu bilmemiz gerekir. üç imzalıdır. Ve İngil-, e, altıncı emisyonda üç imzalı olanlar ve yedi seri numaralı olanlar, yedi rakamlı olanlar, B sıfır sekiz olanlar birinci tertiptir. Bu paramız birinci tertip bir para olduğu için Değerli bir paradır. Çilleri üç bin beş yüz dört bin bandında gider. Çok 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 temizleri bin beş yüz lira bandında gider. Temiz bantlı, e, temiz olanları da yüz elli, iki yüz, iki yüz elli bandında değişir arkadaşlar. Bu paramız üç imzalı Türkiye baskı bir paradır. Temizleri, çilleri, e, beş yüz, altı yüz, e, bin liraya kadar çıkar. Çok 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 temizleri sekiz yüz, yedi yüz bandında. Temizleri ise üç yüz elli dört yüz bandında değişir. Bu paramız da hani, on bir Haziran bin dokuz yüz otuz bin yedi yüz on bir numaralı kanuna göre çıkarılmıştır yazar. Burada da üç imzamız var. Burada da üç imzalımız var. Size anlatmak istediğimiz paramızda bugünkü koleksiyonumuza yeni giren paralarımızdan bir tanesi üç imzalı yedi seri numaralı altıncı emisyon yirmi Türk lirasını inceledik. İngiltere baskı olanını inceledik. Paramızın detaylarına kadar inceledik. Nerede ne var ne yok onu inceledik arkadaşlar. Bizi takip etmeyi devam edin. Yeni koleksiyon paraları geldikçe e, takipte e, kalmaya devam edin. Yeni koleksiyon paraları geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Koleksiyon paraları sizleri seviyor.